Merhaba arkadaşlar. Mercedes W124 kasa aracımın arka koltuk başları yatmıyordu. Vakumsal bir arızası vardı. Araca koltuk kılıfı takmak istedim. Koltuk kafalıkları yatmadığı için koltuk kılıfı takamıyordum ki arka koltuk sökülmüyor zaten, şu demire denk geliyor. Bunun çözümünü şu şekilde buldum. Size kesinlikle ve kesinlikle lazım olacak bir gün. Bu yüzden kaydedebilirsiniz. Şuraya bir serum hortumu geçirdim. Normalde burada bir vakum check valve'im ne öyle bir şey var sanırım. Tabii onu ustalar daha iyi bilir ismini. Şu şekilde serum hortumunu geçirdim. Buradan daima hava geliyor bu vakum hortumu. Şurası bildiğimiz serum hortumu. İlk başta bir kafalığın hortumu ile birleştirdim. Hemen yatmayacak. Korkmayın. Elinizde hafif ileri geri ileri geri yaptık. Bir anda düşecek. Daha sonra diğer tarafınkiyle birleştirdim. Diğer taraf biraz daha uzun süre sonra yatacak. Çünkü hortum mesafesi uzun olduğu için, bizim de valfimiz olmadığı için o vakumla ilgili olan valfimiz oradan yatması biraz daha uzun sürecek. Onu da hafif elinizle oynattığınız zaman o da yatacak. İşiniz böylece görülmüş olacak.